<laughs> Hadi ya, gel bakayım. Gel canım bana. Gel.
Ne diyormuş dedesine Duru?
Kızım senin ne kadar oyuncağın var kızım be? Senin ya, karyola nerede? Karyolan nerede? Karyolan nerede? Ne demiş ya sana kızım? Gel. Gel. Hadi.
Ne vereceksin dedeye? Hangi oyuncağını vereceksin Duru?
Hadi yavrum gelsene yanıma gel. Ben seni görmeye geldim, sen de oralara kaçıyorsun kızım.
Oyun istiyor dede seninle.
Hadi gel bakayım bana tatlım. Gelmiyor musun? Benim öpücük ver, öpücük ver, öpücük ver. Hadi. Bir de burada. Ah! Hadi gel gidelim yavrum. Hadi canım benim. Hadi tatlım benim, hadi. Hadi şeker kızım benim, hadi.
<laughs> Yakalayacak mı dede? Kaç kaç dede yakalayacak. Kaç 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 dede yakalayacak. Duru'yu yakalayacak, Duru'yu yakalayacak.
Hadi bakalım, hadi hadi hadi.
Duru'yu yakalayacak dedesi.
Gel, gel bakayım, gel. Gel bakayım tatlım.
Bak dede gidiyor.
Gel canım. Gel tatlım.
Bak dede gidiyor. Hadi gidelim dedeyle beraber.
Şey, kızım, yapsana o şeyden içelim hadi.
Heh. Kahve mi? Tamam yapayım baba bir dakika.
Ha?
Hadi yapıyorum. Suyu kaynattım.
Gel tatlım. Gel canım bana.
Ne düşürdün? Hadi gel dedenin yanına gidelim. Yalnız kalmasın dedi kızım. Hadi gel.
Gel kızım. Gel tatlım bana, gel. Gel bana yavrum, gel. Tatlım, gel.
Sana ne şirinlikler yapıyor gördün mü? Dede pış pış mı yapıyor Duru? Dede çok yorulmuş bugün.
Gel bir öpücük ver dedi, hadi. Tatlı, toprakta geldi dün, gördün mü kızım sen?
Yok görmedi dedesi.
Tatlı. Şimdi onlar İmraniye'ye mi gittiler?
Kim?
Tamam önce.